Evet. Vakalen Nebiyyü aleyhisselam. Ama gerisi yok maalesef. Evet, buranın Şirdor medresesinin hemen karşısında gördüğünüz Tilla Kori. Şu karşı tarafta görmüş olduğunuz medresede Ulu Bey Medresesi. Şirdor Medresesi'ne niçin Şirdor Medresesi demişler? Onu sizlere izah etmek. Karşıda bir gelin hanım var gördüğünüz gibi. Çok önemli fotoğraflar çekiliyorlar. Evet. Şu yukarıda görmüş olduğunuz kelleler, aslan kelleleri, ceylanı kovalayan aslan kelleleri. Bundan dolayı buraya Aslanlı Medrese anlamına gelen Şirdor denilmiş. Evet, bu kadar izahtan sonra biz de yetinelim. Teşekkür ediyoruz. Dinli arkadaşlar, bulunduğumuz bölge Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin bölgesi. Biraz sonra kendisini ziyarete geçeceğiz. Ama burada Nadir Divanbek isimli bu bölgenin valisinin yaptırmış olduğu bir medrese sizi karşılıyor hemen. Nadir Divanbek'in Buhara'da da yaptırmış olduğu bir medrese vardı. Evet, Nadir Divanbek medresesi gördüğünüz gibi Hoca Ahrar Vali Makberesi Nadir Divan.